Abi çok kişi geldi. Bu ne oğlum? Ben nasıl çıkacağım buradan? Allah, silah da yok, görüyor musun? Oo, bu ne abi? Ben silah bulana kadar. Aa, adam geldi. Nereye geldi? Şunu, şununla vurmak istiyorum. Geber lan. Oğlum hasar düşük bayağı o zaman. Sonunda. Nasıl denemek için şey yaptım ha. Ya ben bu saatten sonra oyunda kill de bulamam ki abi. Nasıl kill bulacağım ya? İlk başta ölmem çok kötü oldu benim. Geliyorum oğlum. At dogi geliyor lan. Aa, fişek atmışlar. Ben dalarım bu fişeği. Arkadaşlar. Ya ne olur beğeni abi. Ben izah şey yapamıyorum abi. Demek ki isteyemiyorum ya. Demek ki doğru isteyemiyorum abi beğeniyi. Şunu basacağım, sonra dalacağım arkadaşlar. Ölme pahasına da olsa. Evet. Gerek kalmadı. Zeus Kızıl Yargı. Evet. Sevgiler. Drop'un güvenli ellerde, merak etme. Vektörü salmayacağım. Yok. Yok, olmadı. Bir dakika. O niye? O niye düşmedi lan? Niye gitmedi o mermiler ona? Dışarıdan gelen var. Gel gel. Bot bu.
Ver bana loot'unu. Yan binaya. Yan binaya dalacağım. Şeyim yok mu benim ya? Evet. Şimdi buraya dalıyorum. Ama adam nerede bilmiyorum. Bunun elinde pompalı da var ha. Bu beni alacak. Ben size söyleyeyim. Bunlar iki kişiler. Biri de sürünüyor. Allah! Direkt öldü. Vallahi öldü bombaya. <laughs> Hala biri var. Biri var. Yemin ederim biri var. Sürünme sesi geliyor. Bak. Ayak izi de aldık. Yavrum ne haber? Uçucu çakal. Odandan gelir çıkartırım oğlum seni. Odandan. Anladın mı? Seni yatağından alırım oğlum. Dur, çok gaza geldim. Fazla gaza geldim. Kar doksan sekizde artık almanın zamanı geldi bence. sekiz x'imiz de var. Teşekkür ederim Vektör. Buraya kadardı. Ben gene bir at olayım arkadaşlar. Ha şu arkadaki loot'unu almadım değil mi ben? Dön bakayım yavrum. Nereden atmışlar ya? Allah, şeyden atmışlar onu. Ahırdan atmışlar. Yo, buradan atmışlar. Aa, fight var burada. E, gördüm adam. Bir ne oluyor abi? Ha, baygını aldım. Şimdi başka bir oyun planına geçiyoruz hemen. Şey yapalım. Ulan bir kancam olsaydı var ya, üste zıplardım ha.
Sıçtık. Çok güzel. Oğlum nereden çıktı bu arkamdaki ya? Hadi yavrum şuna düş. Şuraya da bakmak lazım. Duvar dibinden gelirse beni öttürür. Hadi. Öldü öldü, bir kişilermiş. Çok güzel öldü. Çok güzel öldü. Geberdi hatta arkadaşlar, ölmedi yani. O kadar güzel öldü. A V M'ni ver bakayım sen. Tam karşımızda dağda araç gördük. Nereye gidiyor? Bana! Bana geliyor! Allah! Son anda. Ay! Oh, bunda da A V M varmış. Ver bakayım, bütün mermilerini alacağım onun. Ver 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 ver. Ver yavrum ver. Fazla mal göz çıkartmaz. Yalnız üç x kurbanı oluyorduk ya neredeyse. Şu an kırk yedi tane A V M mermisi var üzerimde. Gördüm, buggy gidiyor. Bir tane de araç gidiyordur baba. Güzel pozisyon almam lazım. Bir dakika. Araç durdu mu? Evet, araç durdu, dur. Ne yapıyor? Bu gitti. Diğeri nerede? Bunlar öldü. Çok güzel. Orası ne alemde? Ya oğlum. Biraz kolay oluyor ya. Gerçekten biraz kolay oluyor sanki. Önümde. Ne? Bu da gitti. Evet, son bir. Bir hareket gördüm ama. Nereye gitti anlamadım sonra o hareket. Bakayım benim bakayım değil mi? Evet. Aa, buradaymış araba. Drop'a mı gidiyorsun?
Git git. Ama yanlış yerde durdun. Ama arabaya binmeni bekliyoruz. Arabaya binince vurabilecek miyim acaba? Direğine çarpmasın. Evet, vurabiliyormuşuz arkadaşlar. Tek tük gelenler var. Şuraya çıkalım. Nerede? Neredesin? Evet, intikam almaya geldim. Ses duydum ama. Önümde bir yerde galiba ya. Anlamadım nerede olduğunu. Ay senin eğilip kalkma anına ben tüküreyim. Evet, intikamımızı aldık. Botu da vurduk. Bot lan bu. Ama orada da birisi vardı. Ben Galata'da baktan gördüm Galata'dakini. Arkadaşlar üstte adam olduğunu görmüştüm ben. Bak altıya çıkmış asansör. Duydum duydum. Duydum adamın sesini. Bir yere sıkıyor bu. Çatıda ya, çatıda. Tam üstümde. Geliyor. Hoş geldin. Nasılsın canım? İyi misin? Keyfin yerinde mi? Öpüyorum gözlerinden. Lobiye sevgiler. <laughs> Ne kadar güzel. Mouse'um gitti. Bak geliyor. Geldi. Buraya geliyor. Bir. Önümde bir yerde ama tam olarak nerede bilmiyorum. Biraz daha var. Arkadaşım geberiyor. Gel. Geberdi. Yanıyorlar mı acaba?
Hiçbiri bayılmadı ya. Ne oluyor? Allah. Nasıl ya? Oğlum şaka mı, burada adamlar var. Siz ne alaka ya? Ya kardeşim. Enteresan bir oyun oluyor yani. Kapalı herkes. Kimin nerede olduğu belli değil.
Their vehicle is smoking!
Şimdi patlaması lazım abi şu an bu adamın ölmesi lazımdı mesela yani. Bu adam ölmedi. Ve beni öldürecek belki. Az önce de aynı şey oldu. Allah gösterir biraz. Evet, gösterici. İşi bitiriyoruz hemen kardeşim. Uzaktan bana sıkıyor ha. Bunlar nereye gittiler ya? Ya şu uzaktakinin bana sarması kötü oldu. Bana niye sarıyorsun? Git adamlara sar. Gerçekten inanılmaz gıcık yaptım şu evdekilere ha. Ana ben bu Usami'yi vurmuştum lan. Hatırladım ismini. Bak hala bir şeyler yapıyorlar orada. Hala bir şeyler yapıyorlar orada. Hadi yedi. Lan! Lan nereye gidiyor sıktıklarım? Durdular. Eve girdiler. Yemiyor kardeşim. Bu adam ee, çok şanslı bir adam. Nasıl yemedi lan? Allah belanı vermesin. A V M ne alaka oğlum?